Oo kardeşim otuz altı kişi var.
otuz altı mı? Ne diyorsun oğlum? Tövbe tövbe.
otuz yedi oldu.
Ya canım çekiyorsun. Tövbe tövbe beyler, şaka. Vallahi şaka. Aa kardeşim ne yapıyorsun? Allahu Ekber. Adam tek yedi lan. E, e. Abi şaka. Bay bay. Adamın kilini çaldım bu arada.
Neyse otuz beş v bir atarsın artık orada sen ya.
Aynen aynen.
Neler yapıyor piçler.
Şunu da vuralım abi. Oy neyim lan? Sen de gel. Oy gel. Oy bir ve üç mü? Oha şaka mı? Senin amını.
Adam modu temizledi kardeşim ya.
Abartma ya. Daha adamlar da halledecek ya yani umarım. Ya kendime bile inanmıyorum amına koyayım.
Bu arada bana bana Toki'de basıyorlar ya orada, haberin olsun yani.
Afiyet olsun kardeşim. Oo bu nereye kaçıyor? Sen nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun sen? İnyayi.
Ben gittim abi.
Abi Rozi'ye gene pompaladılar. Rozi'ye kardeşim yatalak oldun amına koyayım.
Bu çıkıyor onu şerefsiz lan.
Burada biri daha var. O abi ben iyi sporcuyum sanırım ya. Adam var, adam var. Hoppa gördün mü? Anasını s**. Şimdi Rozi'ye başlıkta da gördükleri gibi seni zorbalayacağım. Ama kodumun kolsuzu niye ölüyorsun amına?
Adamların hepsi üzerimize çullanıyor, ne yapalım?
Değil mi değil mi? Skull Toki'de seni patlattılar.
Biraz fazla soktular ama.
Sıkıntı yok ya, sen çıkışta gel, ben sana sokar. Adam var bu arada. Adamın canı bir. Kanka Medusa senin o ananı. Şaka şaka abartmayın amına koyayım. Abicim ben bir şey diyeceğim. Modu niye bu kadar hızlı bitti amına? Açamıyor muyuz burayı? Aa bak burada ne diyor? Bir dakika diyor. Yat lan Rozi, bir dakika sike. Rozi üzümlü kekim. Konuş artık. Rozi'ye lan konuşsana.
Kardeşim geldim, bir dakika, teknik bir aksaklık oldu da o yüzden.
Ya demiyor, babam odayı bastı amına koyayım. Namahremin anasını sikti.
Bir tık bastılar da bana gene. Neyse olsun ya, sıkıntı yok, devam ya.
Ah be, babası basıyor, ben basıyorum. Kurban olurum ya. Videoyu beğenmezsiniz ben de size basarım. sekiz x A M R. Oha ama.
Alınacak bir binimiz var kardeş.
Ya kendini Ramiz dayı yarra yemiş sanıyor. Bak buradan çıkılıyor Rozi, görüyorsun değil mi? Burayı görüyorsun değil mi Rozi? Ha burası sana girsin. Yani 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 Rozi'nin adam var Rozi, tam şurada, tam şurada, tam. Ama gel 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 gel. İkisini de pompalıyı verdim. Gel yanıma. Kendini cover lan.
Bilmiyorum. Ananı sikeyim.
Bum. Rozi'ye gene pompaladılar abi. Abi ben aldım bunu.
Oğlum adam kafama uçtu.
Bunu da aldım. Ananı bacını s**. Arkadaşlar kusura bakmayın, videoyu bölüyorum. Şimdi bana yorumlarda diyeceksiniz ki abi iflahını s**erim, videoyu devam ettir falan. Sike. Şaka bir yana arkadaşlar, videoyu bölme dedim on sıra shop'tan bahsetmem. Arkadaşlar sizler de hem ucuz hem de güvenilir bir şekilde U C satın almak istiyorsanız videonun açıklamasındaki on sıra shop joben goat linkinden benim referansımda kayıt olarak hem ucuz hem de güvenilir bir şekilde U C'lerinizi alabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hazırsanız videoya devam edelim. Yorumlarda sövmeyin. Şimdi Rozi düşün, yolda gidiyorsun, tamam mı?
Evet gidiyorum abi.
Bir anda ense kökünden tuttum seni, yere yatırdım. Kafana balyozla vura vura dövüyorum seni amına koyayım. Ne yaparsın?
Kafama balyozla vurduğun için direkt öleceğim büyük ihtimal.
Ama ölmüyorsun. Deadpool gibisin amına koyayım. Acı hissediyorsun ama ölmüyorsun. Gel lan buraya. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Aldım birini. Gel buraya gel. Amına kodum çocuğu. Lan oğlum al şunu. Orospu çocuğu nereye kaçıyorsun he? Geldim geldim. Aldım. Önümdeki ben de alacağım bunu.
Aldım. Kilini de çalıyorum. Çalamadım amına koyayım. Hop kili çaldım. Hop bunu da finishledim. Baba seni belleyelim şöyle. Rozi doma. Ne yapıyor oğlum bu gelen eleman, ne yapıyor?
Geliyor.
Oğlum ne yapıyorsun amına kodumun engellisi?
Abi bırakmak istiyorum.
Gel gel önümüzdeki adamları arka kapıdan zorlayalım. Sen vazelin sür ya. Senin malafatın yanır. Biz dünden alışığız. Burada bir tane adam var ha.
O zaman arkada kardeşim.
Vurdum ben. Yat aşağı yala taş. Lan bizimkini s**ler. Taş atıyorlar.
Bu amına kodumun oyununda niye hep bana sıkılıyor abi?
Ha üzüldü amına koyayım. Rozi tamam, buraya videoyu koymayacağım. Az biraz oyna tamam mı kardeşim benim?
Elimden geldiği kadar oynuyorum. Çaktırmayın.
Kime çaktırım? Ne diyorsun oğlum? Ben şuradan bir tane nade atarım. O nate'e de o adam gider diye düşündüm. Ya gider. Ölmez heriflersiniz ya. Yat yat amına kodumun çocuğu. Abi kanala abone olup like atmayanlara hardcore vazelinsiz götten giriyorum, haberin olsun. Tövbe ne uzi billah. Ne diyorsun oğlum sen ya? Bir yandan da haklısın ama. Rozi burada bir tane kapı açtım. Sana bir şey diyeyim mi? Bu kapı sana gir.
Neyse bu sefer win'i alacağız ya.
Yer kalacağız. Sen çok biliyorsun amına.
Ben hissettim ya, bu sefer geldi win.
Sen hissettin mi? Dur ben çıkarıyorum dalgayı, sen bunu da hissedeceksin. Oo havadan mal yağıyor. Ama farkındaysan hep seni dürtüp dürtüp sikiyorlar. Ben anlamadım kardeşim, sen zevk mi veriyorsun bu adamlara? Ta- tadın mı var ya?
Allah Allah, anlamadım ki ben de kardeşim ya.
Neyse onu bunu boş ver, sen şöyle yat şuraya uzan. Ben bu videoda durup dururken sinirleniyorum. Nedenini sormayın. Bak bak yarama bak bak ne yapıyor? Salsana onu bana. Salsana dedik Allah'tan.
Bu altın asa bende hala da ben bunu ne yapacağım?
Onu götüne sokuyorsun yani, bir anlamı yok. Niye geldiğini ben de bilmiyorum. Ya da dur P U B G övek. P U B G mükemmel oyun falan da dur. Adam ananı avradını. İki eldir yavrak gibi oynuyoruz. Farkındayım. Ama bana yorumlarda sövmeyin ama. Ozi.
Efendim.
Ne yaylana yaylana konuşuyorsun lan yaram. Adam üzüldü amına koyayım.
Biraz üzüldüm ama neyse, kalbimi de kırdın ama.
Çak da sikim neydi?
P U B G bu aralar bir yedi ama olsun ya.
Oğlum ne diyorsun aslan abilerime?
O zaman özür özür diliyoruz abi.
Yani onların da çok da s**neydi ama. Anzi sal onları sen bana. Oo. Ya Ahmet Yaman. Ahmet Mofa bas Ahmet. Yarın oğlu ha.
Yarramla darp ettim onu.
Oğlum ne diyorsun amına koyayım? Ne yapıyor orada? Ne yapıyor orada? Gel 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 kardeşim gel. Gel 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 Ahmet'im. Ahmet'im ofa bas kurban.
Kaç tane Ahmet var lan bu oyunda?
Yani ne bileyim amına.
Burada bir ayak sesi var ama
O ayak otuz altı buçuksa var ya.
bu adam bizim kafamıza atlamaz inşallah.
Ya atlamazsa onun anasını s**eyim ya. Rahat olsana sen.
Fısek korktu ya, atlamaya bile korkuyor da. Fısek.
Kaçan adama racon kesiyor amına koyayım. Şaka maka bir yana bu yarran oğlu nakliyat nereye gitti? Ay yanlışlıkla şirketin adını söyledim ayol. Kaçtığına inandım bir adamın. Adam seni arkadan zorladı da. Şuradan bir çıksam var ya çok şey olacak. Orospu çocuğu fake attı. Pikle oradan hırrım. Orospu çocuğu.
Ben otuz
Ananı s**eyim. Oros. Ama şimdi doğruya doğru adam seni arkadan zorladı. Vazalinsiz.
Vazelinsiz birazcık acıttı ama olsun.
Çok da s**eyim neydi açıkçası. Şurayı bir açalım. Üçüncü açışım yeter ama koyayım ya.
Ee, ben neyle oynayacağım kardeş?
Vereyim benimkiyle oyna hepsini ya.
Seninki ateş eder mi ki?
Vallahi biraz okşarsan.
Kaç eldir kafadan yiyorsun? Bir dakika.
Kafadan mı? Bir dakika bir dakika bir dakika. Kafadan mı dedin sen? Kafadan kontak parlayanlar. Bu level C beş var ya.
Evet.
Hiç sevmiyorum onu.
Ben de sevmiyorum ya.
Karı pazarlıyormuş. Ya şaka maka bir yana, ben de seni pazarlasam var ya. Of. Pochinki'de adam varsa sen topsun bu arada.
Ayıp ettin. Neyse tamam.
Ya ayıp etmedim. Açıkçası iki saniye sonra bunu unutacaksın. Çok sikimde adam var. Yemin ederim şurada. Hoppa oğlum ya. Anan ne sikeyim. Ölme Rozim. Rozim adamsın da beni tut.
Motor geliyor.
Siktir et sen kit ver. Dur dur. Salak amına koyayım.
Göbe'nin ölüşü izliyoruz.
Joben'in ölüşü mü? İzle amına koyayım. Molotof attın yanıyor mu?
Yanmıyor. Çocuğu cehennem ettim oraya gene.
<laughs> Adamı zorbalıyor yarram ya.
Yat oğlum aşağı hadi.
Komik mi lan? Ne karı gibi gidiyorsun kahpe. Adam iniyor lan, bak bak adam var. Ya bir de ateş ediyor, vuracak sanki amına. Köşedeki adam nerede? Ay! Arka kapıdan zorladım vallahi. Şu arkamızdan bir tane kahpe atıyor. Hoppa şöyle geldim şöyle üç yüz altmış falan filan derken aynen.
Oradakini ben baydım yalnız.
Ha Biden yani onu. Kanka burada bir el var tam şurada. Ya o kadar fakiriz ki ananı avradını s**. Adam atladı amına kodumuz sala. Şöyle bir neyi çeksem, şöyle yapsam.
Öyle olma hadi
Şöyle vursam. Vuramadım. Vurdum. <laughs>
Öbürü de şurada.
Öbürü orada mı? Öbürü bence şunun arkasında. Abi biliyorum.
Devenin yarrağı peki kaç santim?
Oğlum ne diyorsun amına koyayım? Kral selamun aleyküm, biz pompalamasyona geldik de şöyle ben seni bir pompalayıvereyim.
O gördüm açıkta orospu çocukları, git vur.
Açıkta varsa ayıpsın. Adam dışında her yere attım, siktir et gel. Bak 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 inandı. Hop şöyle böyle bırakacağım arabayı. Hop böyle ölecek işte.
Orospu çocuğu beni öldürmemiş miydi?
Oğlum ne diyorsun oğlum? Şaka maka bir yana fişek atmışlar. Keşke o fişek sana girsin. Oo burada adamlar var lan. Buraya eve geçelim, piçleri arkalayalım. Arkalamayalım da yazıktır günahtır sonuçta. Birini vurdum. Kafasına margarin fırlattığım ne oldu? Oğlum şizofren amına koyayım.
Adamları arabayla girdim ama.
Adamlara arabayla gir, ben de sana arka kapıdan gireyim. Oğlum fişek atmışlar amına koyayım. Fişeği alak da biri bize atıyor. Bak bak gördüm ben onu. Abi biz önce fişeği alalım. Ondan sonra adamı vururuz. Adam çok önemli değil ya. Fişeği alalım da. Abi A M R var. A M R var. Aa! Oy! Kafasının var ya. Kafayı yerine. Şuradan uçsak. Gelsek. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Oy! Oğlum ne yaptım lan? Enayiler size.
Dur şey kit lazım mı sana, fakirsin ya.
Ya ben bunu sik. Oğlum araba yani yani yani.
Aha adam burada, adam burada. Gel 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 gel. Bum. Tek yemedi. Bum. En iyi. Adam bizi alacağına inandım koyayım.
Ah!
Lan bin artık, adam bizi patlatacak. Bin. Zaten yanıyoruz ama koyayım.
Buna A M R atıyorum ben o zaman, izle. Hop yat aşağı kardeşim.
Oğlum helal lan. Bak var ya, hiç güven vermiyordu amına.
Yalnız benim yanıma çıkar.
Abi Romeo'ya mı öldük cidden? Bir dakika ben şunu bir atayım. Romeo ne oldu? Ya arkadaşlar üç tane maç attık. Bir tane win çekemedik. Kaç tane YouTube videosu çektim. Hala win çekemiyorum. Ya yorumlarda sövüyorsunuz. Abi videoyu kesme. Abi videoyu etme. Ya kesmesem video komik olmayacak. Bak anlayın artık şunu. Neyse, kanala abone olup like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok dikkat edin. Görüşmek üzere.